Tanıma şansına da eriştim. Müzik dolu bir aile var. Tabii ki başka türlü olamazdı. Fethiye Hanım da öyle. Oğlu da dünyanın tanıdığı bir isim oldu. Ama anneanneden gelen bir müzik yanımızda var, değil mi?
Evet.
Birazcık da ailenin müzikle olan ilişkisini anlatır mısınız? Bu kadar yaşamanızdaki olumsuzluklara rağmen ve müziğe tutunmanızı.
Evet, annem ut çalan, çok da güzel sesi olan bir insandı. Biz yazlık evimizde onun şarkılarıyla hep büyüdük. Kulağımız dolgun ve babamın müziği çok sevmesiyle kardeşlerim de her birimiz bir alet çaldık. Onun için müziğe yüksek işletmeci, yıllarca 10 yılı aşkın bir zaman Birleşmiş Milletler'de çalışıp daha sonra Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Kıbrıs'ta yerleşip turizm şirketi kurmuş ve KITSAP'ı Avrupa Birliği'nde temsil etmiştir. Diğer abim yine ODTÜ'den mezun yüksek mimar Ziya Necati Özkan, Kıbrıs'ın birçok tatil köyleri ve otellerini yapmıştır.
Evet, ayrılmaz bir parçanız oldu.
Evet, öyle oldu.
Oğlunuz tüm dünyanın tanıdığı bir isim. Biz de geçen hafta tanışma şansını elde ettik. İlginç bir yapısı var bir de Mehmet Ali Bey'in. Piyanoda her sesi veremediği için kendisi aynı zamanda Amerika'da bir üniversitede öğretim üyesi. Piyanoyla bağlamanın sesini çıkaran
Öğrenciye ışık tutmuş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk kurtuluş liderlerinden biri.
Teşekkür ederim.